Her şeye rağmen selamun aleyküm.
Ve aleykümselam Cezayir.
Silahların çalındığı için mi her şeye rağmen diyorsun Cezayir?
Aynen öyle Müfit Bey.
Tek başına iş yaparsan sonucu bu olur. Bundan sonra tek başına iş yapmazsın umarım. Bunu böyle bil ve öyle hareket et, olur mu?
Söylediğiniz son iki ünlemli cümleyi dikkate almıyorum, söylenmemiş sayıyorum. Bu işi yapacağımı bu masaya bildirdim. Sana bilgisi gelmediyse bu benim problemim değil. Senin problemin. O sevkiyattan bu masanın dışında hiç kimsenin haberi yoktu.
Yani ne demek istiyorsun?
Diyorum ki masadan birileri bu tuzağı kurdu. Bu sevkiyattan hiç kimsenin haberi yoktu. Bilgisi olanlar ya da buna cesaret edenler bu masadan biri ya da birileri, her kim olursa olsun bu hırsızlığın cezasını çekecek. Ve ben bir hırsıza ne yapılması gerektiğini biliyorum. Ne yapacağımı da biliyorum.
Bize böyle bir ithamda bulunamazsın Cezayir. Biliyorsan söylersin, biz de masada karar alırız, o kişiyi buradan atarız. Ama böyle herkese topyekün hırsız muamelesi çekemezsin.
Çekerim. Hepinizin bir bir haberinin olduğunu biliyorum. Şimdi bu gece burada bu hırsızın kim olduğunu bana söylemezseniz hepinizi o hırsızla eşdeğer sayarım. Aynı muameleyi ona yaparım.
Hiçbir şey yapmayacaksınız Cezayir. Bu masa siz kavga edin diye kurulmadı. Ticaretinizi yapın diye kuruldu.
Müfit Bey, biz de size iş yapmak istediğimiz halde silahlarımızı çaldılar diyoruz.
Kim çaldıysa söylesin. Hesabı masada görülsün, bu kavga da bitsin.
Beyler, rica ediyorum Müfit Bey'i dinleyin. Henüz konuştukları bitmedi zannımca.
Müfit Bey'in ne söyleyeceğini çok iyi biliyorsun Sandıkçıoğlu. O zaman ikinize birden sorayım. Benim silahlarımı kim çaldı?
Silahlarım bende Cezayir. Yanlış ellere geçmesin diye olaya müdahale ettim.
Tam olarak ne olduğunu bana anlatacaksınız. Ne oldu? Nasıl oldu da o silahlar benden habersiz sizin elinize kadar geldi?
Bir vatansever sayesinde oldu.
Selamünaleyküm. Kapı birden açılınca ben de gireyim dedim.
Tanıştırayım. Behçet Şavlı. Arkadaşımız Güney bölgesinde çok hatırı sayılır biri. Öyle ki silahlarınızın herhangi bir terör örgütünün eline geçmesini önleyecek güce sahip. Ki Cezayir'in silahlarını da böyle elde tutabildik. Eğer o olmasaydı şu anda böyle bir masada yoktu.
O vakit Behçet Bey'in silah fabrikası da var ha Müfit Bey?
Bunun için gerekli izinleri aldı. Yakında da üretime başlayacak. O üretime geçinceye kadar sınırlarınızdaki silah sevkiyatını onun üzerinden yapacaksınız. Ayrıca masaya da dahil oldu.
Masaya kimin oturduğu, kimin oturacağı da umrumda bile değil. Tekrar soruyorum. Silahlarımı kim çaldı? Peki. Susuyorsunuz. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır ya. Ben bana bu şeytanlığı yapanı yakaladığımda cezasını verirken herhangi birinizin çıtı bile çıkarsa onun kellesini alırken o çıtını çıkaranın da kellesini alırım.
Selametle.
Her şeye rağmen insan bir teşekkür eder arkadaş.
Bir şey olsun Ömer.
Reis. O gece ablamın deposunun olduğu caddeden geçen birkaç kamyon var. Ama sadece bir tanesinde yapı malzemeleri yazısı yazıyor.
Ulaşabildin mi peki?
Adresi buldum reis. Oraya geçiyoruz.
Tamam, biz de oraya geliyoruz.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.